Herkese merhabalar, A101 Market'in bu haftaki indirimli gıda ürünlerini hep birlikte inceleyelim. Ülker markasına ait 500 gram ağırlığındaki Çokokrem'in fiyatı 29 TL. Bir Şah marka 1 litre laktozsuz sütün paket fiyatı 10 TL. 370 gram Torku marka fındık ezmesinin fiyatı 18 TL. Tahin ve pekmez ikili setin fiyatı 30 TL. 1 litre Pınar marka yağlı sütün paketi 15 TL. 50 adet bulaşık makinesi tabletinin fiyatı 50 TL. Yeğenler marka 2 kilogram buğday ununun fiyatı 20 TL. Torku marka 920 gram ağırlığındaki büyük boydaki kakaolu fındık kremasının fiyatı 40 TL. Fairy markasından 33 adet bulaşık makinesi tabletinin fiyatı 70 TL. Finish marka 1,5 kilogram bulaşık makinesi tuzunun fiyatı 50 TL. 400 gram ağırlığındaki petekli balın fiyatı 28 TL. Peros marka beyazlığı için 7 kilogram toz deterjanın fiyatı 72 TL. 5,5 kilogram Omo toz deterjanın fiyatı ise 75 TL. Marmara Birlik'ten 400 gram ağırlığındaki yeşil zeytinin fiyatı 17,75. Pınar marka 240 gram ağırlığındaki piliç kokteyl sosisin fiyatı 12 TL. Yöremce marka 1 kilogram yeşil mercimeğin paket fiyatı 22 TL. Ova'dan marka 1 kilogram baldo pirincin fiyatı 18,50. 1 litrelik çiçeğin marka kireç çözücünün fiyatı 5,75. 4 kilogram bulaşık deterjanının fiyatı 34 TL. Torku markasına ait 400 gramlık kakaolu fındık kremasının fiyatı 21 TL. 1 kilogramlık beyaz peynirlerin fiyatları 54 TL. 500 gram kakaolu mısır gevreğinin fiyatı 12 TL. Dardelen tondan ton balığı da var, fiyatı 21,25. Renkliler için 7 kilogram ağırlığındaki Peros markasına ait deterjanın fiyatı 80 TL. Pul biber de var A101 marketlerde bu hafta, ürünün fiyatı 10 TL. Öncü markasına ait 1650 gram biber salçasının fiyatı 47 TL. Finish markasına ait 1,5 kilogram bulaşık makinesi tuzunun fiyatı 10 TL. Birit markasına ait 50 adet bulaşık makinesi tabletinin fiyatı 30 TL. Yöremce marka 1 kilogram halindeki yeşil mercimeğin fiyatı 22 TL. Doktor Oetker'den havuçlu kekin fiyatı 25 TL. 1 litre ağırlığındaki Asperox Sarıgüç'ün fiyatı 17 TL.
Tat markasından 680 gram bezelyenin fiyatı 11 TL. Antep fıstıklı puding de var A101 marketlerde, bu ürünün fiyatı 8 TL. Öncü markasından 830 gram salçanın fiyatı 12,15. Orman esintili oda kokusunun fiyatı 10 TL. 800 gram Pınar beyaz peynirin fiyatı 55 TL. 5,5 kilogram ağırlığındaki beyazlar için toz deterjanının fiyatı 50 TL. Zeo markasından 800 gram ağırlığındaki siyah zeytinin fiyatı 27 TL. 5 litre ağırlığındaki temizlik sıvısının fiyatı 30 TL. Finish Costa leke çıkartıcının fiyatı 30 TL, ürün 1 litre ağırlığında. 2,5 litre ağırlığındaki Yumoş sıvı deterjanın fiyatı 47 TL. 1 kilo ağırlığındaki Pınar markasına ait yarım yağlı süzme peynirin fiyatı 40 TL. Ünal marka 250 gram eski kaşarın fiyatı 25 TL, mutlaka sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyoruz. Kocatepe markasına ait 100 gram ağırlığındaki Türk kahvesinin fiyatı 17 TL. Mistral markasına ait 1 kilo kağıt havlunun fiyatı 27 TL. Heinz marka ketçapın fiyatı 8,50. 6 adet Sarı Kız markasına ait maden suyunun fiyatı 9,25. A101 marketlerde 2 litre ağırlığındaki Vera marka ayçiçek yağlarının fiyatları 66,50. Dimes marka meyve suyunun fiyatı 8,50. Siyahlar için Yumoş markasına ait sıvı deterjanın fiyatı 47 TL. Yöremce markasından 2,5 kilogram ağırlığındaki kırmızı mercimeğin fiyatı 50 TL. Öncü markasına ait yarı kilo ağırlığındaki pul biberin fiyatı 24 TL. Torku marka 1 litre ağırlığındaki şalgam suyunun fiyatı 5 TL. 4 kilo ağırlığındaki alo toz deterjanın fiyatı 60 TL. Sizlerden ricamız videomuzu beğenmeyi, gerçek kataloglar için lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Altın Başak marka Labneli kraker sandviçin fiyatı 14 TL. Yayla markasından 2 kilogram ağırlığına sahip pilavlık pirincin fiyatı 35,50. Beşlerden dana döner de var A101 marketlerde, fiyatı 11 TL. 4 litre ağırlığındaki acı çamaşır suyunun fiyatı 22 TL. 2 litre Lipton markasına ait buzlu çayın fiyatı 8 TL. 500 gram ağırlığındaki S-Boy siyah zeytinin fiyatı 20 TL. 22 adet Fairy marka bulaşık makinesi kapsülünün fiyatı 70 TL. Eti markasına ait 500 gram ağırlığındaki yulaf ezmesinin fiyatı 15 TL. 500 gram ağırlığındaki dondurulmuş dana köftelerin fiyatları 47 TL. Bir Şah markasına ait 3 kilogram ağırlığındaki tam kıvamında yoğurdun fiyatı 32 TL. Finish markasına ait bulaşık makinesi kokusunun fiyatı 12 TL.
450 milim Domestos marka banyo temizleyicinin fiyatı 26 TL. Bisküvi kremalı karadutlu Halley'in fiyatı 12,50. Bolmix marka 700 gram ağırlığındaki çilek reçelinin fiyatı 15 TL. 250 gram ağırlığındaki Aptamil 4 bebek devam sütünün fiyatı 67 TL. 1 kilo ağırlığındaki Ofça çayının fiyatı 36 TL. İpana markasından diş macunu da var A101 marketlerde, bu ürünün fiyatı 20 TL. Doğuş marka 1000 gram ağırlığındaki çayın fiyatı 36,50. Piril marka bulaşık deterjanının fiyatı 23 TL. Damla markasına ait 6 adet maden suyunun fiyatı 9,25. Çiçeğin marka 750 milim krem temizleyicinin fiyatı 10 TL. 10 adet 3 katlı Kullanat yüz maskesinin fiyatı 4,25. Torku markasına ait 1 litre ağırlığındaki şalgam suyunun fiyatı 5,15. Sizlerden ricamız videomuzu beğenmeyi, bu ve buna benzer videolar için lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Burcu markasına ait 830 gram ağırlığındaki salça domatesin fiyatı 12 TL. 400 gram ağırlığında Marmara Birlik markasına ait siyah zeytinin fiyatı 29 TL. 360 gram ağırlığındaki fıstık ezmesinin fiyatı 17,75. 160 gram Kent marka acı baharat toz biberin fiyatı 12 TL. 410 gram Burcu marka salça domatesin fiyatı 7 TL. Keskinoğlu marka yumurtanın fiyatı 16 TL. 5 litre halindeki Komili marka ayçiçek yağının fiyatı 166 TL. 280 gram Beşler marka piliç kokteyl sosisin fiyatı 13 TL. 500 gram ağırlığındaki haşlanmış mısır paketlerinin fiyatları 10 TL. 1 kilogram kakaolu fındık kremasının fiyatı 26 TL. 100 gram çerezya cevizli sucuğun fiyatı 5 TL. 1,5 kilogram ağırlığındaki Tursi toz deterjanın fiyatı 20 TL. Torku markasına ait 1 litre ağırlığındaki laktozsuz sütün paket fiyatı 14,50. Torku marka 400 gram ağırlığındaki kakaolu fındık kremasının fiyatı 22,50. İzlediğiniz için teşekkürler. Sizlerden ricamız videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olarak destek olmayı lütfen unutmayın.